Evet, birinci soru. Verilenlere göre Atasporlarımız adlı programın yayın saati aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu soruda 24 saat boyunca yayınlanacak programların süreleri ve dereceleri verilmiş. El Emeği Göz Nuru saat 8'de başlayacakmış. Burada şimdi hepsinin başlangıç ve bitiş saatlerini şu derecelerden yararlanarak bulabiliriz. Ama en pratik çözüm bize atasporlarımız sorulduğu için direkt atasporlarının başlangıç saatini şu şekilde bulabiliriz. Atasporları 6. sırada, yani şuraya kadar şuradaki dereceleri toplarız. Bunları 30, 15, 45, 15 ve 60'ı toplayacağız. 30, 15 daha 45, 45 daha 90, 15 daha 105, 60 daha 165. Sonra orantı kuracağız. Toplam 24 saatlik yayın var. Yani 360 derece 24 saat sürüyorsa bizimki 165 derece kaç saat sürer? Bunu da pratik yoldan, bu doğru orantıdır. 24 360'ın 15'te biridir. 1 bölü 15'i. O zaman 165'i de 15'e bölerim. Bunu 15'e böldüğümde 11 saat buluruz. Şimdi bu 11 saat, yani saat 8'de başlayacakmış. 11 saat sonra atasporlarımız başlayacakmış. Dolayısıyla 11'e ya da 8'e 11 eklersek saat 19'da atasporlarının başlayacağını bulabiliriz. Zaten seçeneklerde de bir tek A seçeneğinde var 19 ile başlayan. Bu şekilde kısa yoldan cevaba ulaşabiliriz. İkinci soru. Şimdi burada bir bilgi verilmiş. Onu geçiyorum. Şuradan başlıyorum. İfadelerinden hangileri doğrudur? Yemekhanede hafta sonu yani cumartesi ve pazar günlük 500'er kilogram, yani cumartesi 500, pazar 500 yemek çıkıyormuş. Hafta içi ise günlük 1000 kilogram yemek çıkıyormuş. Şöyle şuraya 1000 Pazartesi 1000 kilogram, salı 1000 kilogram gibi. Şuraya da 500 yazalım. Bunlar da 1000 kilogram yemek çıkıyormuş. Bizim grafiğimizde ise atık yemek miktarları verilmiş. Yani pazartesi 1000 kilogram yemek çıkmış. Bunun 100 kilogramı yenmemiş, atılmış. O zaman geriye ne olur? 1000 eksi 100, 900 kilogram yemeğin yendiğini anlıyoruz. Şimdi buraya baktığımızda bir numaraya. Pazartesi günü çıkan yemeklerin %10'u atık yemeğe dönüşmüştür diyor. Pazartesi günü 1000 kilogram çıkmıştı. Bu 1000'in %10'u yani onda biri. 1000'i şöyle sıfırlar giderse 100 kilogram atık olduğu. Zaten burada da 100 kilogram atık görünüyor. Yani bir numara doğrudur. Bir doğru. O zaman bir olmayanlar elenir. Denizli ve Bursa'yı elersek demek ki buradan da 2 numaranın yanlış olduğunu anlıyoruz. A ya da C'yi bulmak için, cevabı bulmak için 3 numaraya bakmam gerekiyor. Ancak yine de 2 numarayı açıklayalım. En çok yemek cumartesi günü tüketilmiştir diyor. Cumartesi günü 500 kilogram yemek çıkmış. Bunun şurada 40 kilogramı atılmış. Demek ki geriye 460 kilogram tüketilmiş. Bu en çok değildir. Çünkü örneğin şurada perşembe gününe baktığımızda bu perşembe günü çıkan yemek daha fazla. 1000 kilogram ve 60 kilogramı atılmış. 1000'den 60 çıkardığımızda 940 kilogram yendiğini görüyoruz. Tüketildiğini görüyoruz. Yani en çok cumartesi değil, perşembedir. O yüzden 2 yanlıştır zaten. 3 numaraya bakalım. Hafta boyunca günlük ortalama atık miktarı 90 kilogram demiş. Ortalamasını bulacağız ama neyin? Atıkların. O zaman bu atıkları toplayacağız. Pazartesi 100, Salı 120, Çarşamba 80, Perşembe 60, Cuma 140, Cumartesi 40 ve Pazar 120. Bunları topladığımızda 660 kilogram olduğunu görüyoruz. Ortalamasını bulmak için de 660'ı 7 gün var, 7'ye böleriz.
Evet, 66'nın içinde 7, 9 kere 7, 63, 30 kalıyor. 30'un içinde 7, 4, 28 virgül bir şey. Yani 90 kilogram olmadığını görüyoruz. O zaman 3 yanlıştır. Doğru cevap A şıkkı. Üçüncü soru. Buna göre hangi ildeki fabrikada işçi başına üretilen ayakkabı sayısı en fazladır demiş işçi başına. Şimdi işçileri bunu şöyle bulacağız. Üretilen ayakkabı sayısını işçi sayısına bölerek bulacağız. Burada sol taraftaki daire grafiğinde işçi sayıları açı olarak verilmiş. O zaman bu açıları biz işçi sayısı olarak alabiliriz. Örneğin yani Ankara'da 120 işçi varsa Denizli'de 80 işçi var diyebiliriz. Ancak işlem kolaylığı için bunların en büyük ortak bölenine bölerek sayıları küçültmeliyiz. Küçültmeden de bulunabilir tabii. Şimdi bu öncelikle tamamı 360 derecedir. Şu Rize 120 80 daha 290 daha 290 360'tan çıkarırsam Rize 70 derece olur. O zaman hepsinin bakın burada 10 ve 10'un katıdır. Yani Ankara'da 12 işçi, Rize'de 7 işçi, 10'a bölüyorum. Denizli'de 8 işçi, Bursa'da da 9 işçi var diye farz edebiliriz. Şimdi Ankara'ya baktığımızda Ankara'da üretilen ayakkabı miktarı 6000. O zaman kişi başına, işçi başına düşen miktar, biraz aşağıya alalım. 6000 bölü Ankara'da kaç işçi var? 12. 6000 ne yapacağız? 12'ye böleceğiz. Bunun için 60 12'nin katıdır. 5 katıdır. Şu iki sıfırı görmezsem 2 sıfırı da yanına eklerim. 500 bulabiliriz. Bir işçi başına düşen miktar 500'dür. Bize en fazlayı sormuş. Bakalım Bursa. Bursa'da 3000 ayakkabı üretilmiş. 3000'i Bursa'da 9 işçi var gibi düşünür. Bunu bölersek 30'un içinde 9 3 kere 27, yani yaklaşık 333, şöyle yaklaşık diyelim olur. Yani bu elenir. Denizli'ye baktığımızda 4000, Bölü Denizli'de 8. Burada 40'ı 8'e bölersek 5, yanına 2 0, yani 500. O zaman ikisi eşit. En fazlayı soruyor. Cevap D olduğu anlaşıldı zaten. Çünkü ikisi eşit olduğu için bunlar da elenecek. Rize'ye bakıyoruz. 5000 bölü Rize'de 7. 5000'i 7'ye böldüğümüzde 7 kere 7 49, yani 710 virgül bir şey olacaktır. 710 virgül küsür. Denizli'de o en fazla olur. Dördüncü soru. Buna göre 2017 ve 2018 yıllarında bu ilde trafiğe kayıtlı olan ticari ve binek araç sayılarını gösteren sütun grafiği hangisidir? Şimdi ilk planda şurada kaç ticari kaç binek var onu hesaplamalıyız. Ticari olan 100 derece. Toplam sayı şurada verilmiş. 10.800 ticari ve binek var. O zaman 360 derece 10.800 ise 100 derece kaçtır diyerek ticari araçların sayısını bulalım. Bu doğru orantıdır yine. Çapraz şöyle 100 ile 10.800'ü çarpıp ne yapacağız? 360'a böleceğiz. Şimdi şu sıfırla şu sıfır gider. 108 36'nın 3 katıdır. Bu 1 olur. Bu 3 olur. Ama yanında da 0 var. O zaman bu 30 oldu. 30 çarpı 100 3000. Yani bu 10.800 araçtan 3000 tanesi ticari. 10.800'den 3000 çıkarırsam bineklerinde 7800 olduğunu bulurum. Şimdi şuraya bakacağız. Yeni şurası trafiğe yeni katılan, burası ise kaydı silinen. Şimdi burada 2016 yılında şöyle yazayım. 2016'da ne diyelim şuraya ticari, şuraya da binek. 2016'da ticari kaç? 3000 ve binekte 7800. Şu 2016'yı da şuraya yazarsak daha iyi olacak. Evet. Şimdi 2017 yılındaki durumu bir hesaplayalım. Ticarilere baktığımızda ticari 2017'de 1500 tane yeni katılmış ama kaydı silinen ticaride 500. Yani 1500 yeni katılan, 500'de silinen var. O zaman 1000 artmalı. Dolayısıyla 2017'de ticarinin sayısı 4000 olur.
Binek'te ise 800 yeni katılmış, 600 silinmiş, yani 200 artacak. 7800'e 200 eklersem 2017'de 8000 binek olur. 2018 yılına bakıyoruz. 2018'de 2017'nin verilerine göre değerlendireceğiz. Ticariye baktığımda 400 yeni katılmış ama 400 tane de silinmiş. O zaman hiçbir eksilme olmaz. Yine 4000 olur. Binek'te ise 1400 yeni katılmış, 400 tane silinmiş. O zaman 1000 artacak. 9000 olacak. Seçeneklere bakalım şimdi. 2017'de ticari 4000, binekte 8000. Ticari 4000, binek 2017'de 8000. Bu olabilir. 2017'de ticari şuraya baktığımızda 3000. Bu olmaz. Ticari 4000, binek 8000 olabilir. Buraya ticari şu renk 3000, ticari 4000 olacaktı. Bu olmaz. Şimdi 2018'de ise ticari 4000, diğeri 9000 olacak. Ticari 4000, 2018'de şurası. Binek 9000. Evet, A şıkkı. Diğerinde ise ticari 4000 ama binek 8000 olduğu için bu yanlıştır. Beşinci soru. Buna göre bu 4 gösterim için izleyicilerin ödediği toplam ücretin gösterimlere göre dağılımını gösteren dairesel grafik hangisidir demiş. Şimdi burada tam bilet 11.30'da mesela 50 tane tam bilet, 44 tane bilet sayısı. Biz burada ücreti bulacağız. Toplam ücreti. Bunun için bir değer vermemiz lazım bu tam ve indirimli biletlerin ücretlerine. Bu değeri de şu kısımdan çıkaracağız. Bu sinema salonunda indirimli biletin ücreti tam biletin 4 bölü 5'ine eşittir. Yani 5'te 4'ü. O zaman tam bilete, bir tam bilete 5 TL dersem indirimli bilete de bir tanesine 4 TL derim. Şimdi gelelim ücretleri hesaplamaya. 11.30 gösteriminde 50 tane tam bilet, bir tam bilet 5 liraydı. 5 çarpı 50'den 250 lira. 44'ü 4 ile çarparsak, pardon 44 değil, o da 50. 50 ile 4'ü çarparsak 200 lira. O zaman saat 11.30'da 450 lira gelir elde edilmiş.
Saat 15'e baktığımızda ise tam bilet 44. 44 ile 5 çarparım 220 lira. 20 ile 4'ü çarparım 80 lira. O zaman burada elde edilen toplam gelir 300 lira olur. Burada da 74 ile 5'i çarptığımda 370 lira. 20 ile 4'ü çarptım 80. O zaman buradan yine 450 lira. 11.30 ile 18.30'da eşit olacak. 80 ile 5 çarptım 400. 50 ile 4'ü çarptım 200. O zaman buradan da 600 lira toplam gelir elde edilecek. Şimdi uygun seçeneği bulacağız. Önce kısa yol deneyeceğim. O da şöyle. Ne demiştik? Saat 11.30 ile 18.30 eşit olacak. Şuradaki açıları da bir bulalım. A'da gerek yok gerçi. Bakıyorum 11.30'da 90 derece, 18.30'da 80 derece. O zaman A elenir. B seçeneğinde ise 11.30 ile 18.30 arası hesapladığımda şurası 60 derece oluyor. Bu da eleniyor. Ne güzel, iki şık gitti. 11.30'da 80 derece, 18.30'da 90 derece. Bu da gitti. Burada ikisi de 90 derece. Zaten geriye bir tek D kalmıştı. Diğerlerine bakmama gerek kalmadı. Bu kadar.